Evet babacım, işte bu noktada gerçek bir Team Deathmatch, yemin ediyorum yağ gibi akar ve yine favori haritalarımdan biri olan Karachi şu an oylamada bayağı bir farklı önde. Ne olur eşitlenmesin, Dom'da oynamak istemiyorum. Karachi aksın gitsin baba. kırk altı level olduk. Geçen bıçak modu oynamıştık ve e, bizden Dead, Team Deathmatch modu istemiştiniz. İşte huzurlarınızda Team Deathmatch. Umuyorum ki güzel bir oyunda sergileriz babacım. E, hadi başlayalım o zaman, takımlar bir bölünsün. Lobi bir ikiye bölünsün. Lobi bir dağılsın. Bizim şansımıza da lütfen akılsız adamlar karşıya doluşsun abi. Rica ediyorum. Bu arada PlayStation'dan oynayanlar var. Ee, bir tane Xbox'tan, hatta iki tane Xbox'tan oynayan görüyorum. Abi bu Call of'un işte konsol oyunlarında ya konsol oyuncularına inanılmaz bir avantaj sağladılar ya. Yani o aim assist mevzusu var ya. Bilmiyorum niye böyle bir hareket yaptılar ama Call of Duty yıllar geçtikçe işin ağzını sıçıyor yani ama neyse baba, şimdi konsol monsol bahane edemem. Taktik maktik yok. Bam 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 akacağız abi. Ben elbette bilgisayardan oynuyorum. Oyuna Xbox, benim Xbox'ta da var aslında oyunda baba. Ben oldum olası ne kadar aim assist olursa olsun.
Team deathmatch.
Ya konsollarda F P S oyunları oynamaya karşıyım da bu kaplamalar da bir an önce yüklenebilir mi acaba ya?
Your mission is simple. Eliminate them all.
İstek değil ihtiyaç. Benden önce bombam gelir. Sağ kanat boş. Solu yokluyoruz. Gelen yok mu? Anam, arkada biri var. Ay! Tamam.
We have taken the lead.
Dayım aldın mı onu?
We've lost the lead.
Oba, kafana atlarım oğluşum, kafana. Ay, bu sefer atlayamadım kafana. Bu sefer atlayamadım kafana.
Friendly U A V online. The enemy's taken the lead.
Aa, çok da güzel eğim almıştım var ya. Yalan oldu be.
Enemy U A V active.
Neyse baba, biraz çatılardan uzaklaşalım artık. Fazla çatılarda kaldık. Aptal, buradayım. Of.
Hostile counter U A V overhead.
Koydu. Tamam.
Tamam. Ya baba şu noktada bir U A V olsa o kadar iş çözer ki var ya, anlatamam ya.
Hostile advanced U A V overhead. Hostile U A V in the area.
Geri zekalı.
Changing mag.
U A V standing by.
Çok güzel, onu da aldık ve U A V açıldı baba. İşte bu ya. Keşke başka bir şey isteseymişim.
Requesting recon flyover.
Ha siktir, kaçtı elimden.
Loading.
O gelir mi buraya?
Blood for blood.
Hayır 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 hayır. İnternet bok gibi. Çok güzelsin be. Huhu, bebeğim. Güzeldi güzeldi. Bu kill gerçekten çok gıcırından bir killdi abi. Aslında o yukarıyı bırakmamak lazımdı da.
Friendly U A V on station.
Baba şu aralar internetimde bir problem var. Bir sıkıntı yaşıyorum ya. Oğlum. Korktum amına koyayım. Bu kadar hızlı beklemiyordum da. Neyse, biri daha olabilir. Gerçi o bir tık ters tarafa gitti. Push herif ya.
Friendly cruise missile deployed.
Baba ben onu nasıl alacağım şimdi?
Friendly U A V online.
Cephanem bitti.
Grenade! Move!
Silahın var mı lan köpek? Abi ne bıçağı ya? Yavşak kaçmış buradan. Al şunu.
Changing mag.
Friendly Overwatch
Taking fire!
Çok güzel be. Aldım öyle vuruldum. Aldım öyle vuruldum. Güzel turret da geldi. Arda arda kill strike'larımız meyvesini veriyor babacığım. Tekrardan gelelim şu noktaya. Beni vuran adi nereden vurdu? Aha.
Pressure, break!
İki kişiler abi. Helikopter. Helikopter ne bok yiyorsun? Vursana adamları orada.
We've lost half the field. Fight back.
Ah be, ah be. Benim elemanım bir beklese o kill benim olacaktı. Asist oldu baba. Ya şöyle götümüzü bir dört duvar ortasına koyalım da.
Friendly U A V on station.
Kill strike'larımdan birkaçını kullanayım. Ne yapıyorsunuz lan burada şerefsizler?
Target marked!
Abi şu kill strike'ı da sevmiyorum ya.
Request fire!
Cruise missile var ya, çok tatsız bir kill strike. Bunu da bir türlü değiştirmiyorum ya, benim eşekliğim. Oturttuk. Birini oturttuk. I am Blue'yu oturttuk.
Enemy U A V active.
Beni öldürmüştü o adi, hatırlıyorum.
Hostile U A V in the area.
Oğlum çok ters yere gittik ya la. Ay! Altıma sıçtım. Beklemiyordum da biz bayağı kill'de geri kalmışız ya. Şu an onu fark ettim. Altıma sıçtım yine ya.
Taking effective fire!
Güzel.
Throwing grenade!
Ah bizim adammış.
Grenade out!
Friendly U A V online.
Güzel.
Loading!
Baba bura olmaz mı ya? Monteli yemedik ya la. Oh sikiyim. Snoop Dogg! <laughs> Heisenberg'miş adı da. Allah kahretsin, götten yedik bıçağı ya. Oğlum o kadar avare avare dışarıyı da izlersem olacak olan buydu yani de. Anam anam. Baba bok gibi oynuyoruz ya. Hani az öldük falan ama ah, çok gezmiyorum yani. Ben normalde çok hareketli oynayan bir adamımdır da. Bugün niyeyse böyle götümü dışarı çıkarmaya biraz tırstım yani. Onun bunun çocuğu ya. Abi bak şu herif çok hareketli oynuyor bu oyunu ya. Gerçekten bambaşka oynuyor eleman.
Friendly S A E on the way.
Gözük lan bir daha pushed.
Grenade out! Throwing grenade!
Tamam. Sonunda oturdu biri bombaya. Double kill çaktık. üç gelir mi? Allah kahretmesin. Hayır, o uçması lazımdı ikisinin de havaya be. Oğlum orada ikisinin de havaya uçması lazımdı be. Ya baba sikerim bak, herkes benden hızlı davranıyor şu ara ya. Başlarım challenge'ını oğlum, ben o ikiliyi havaya uçuramadıktan sonra.
Grenade out! Taking effective fire.
Nerede lan o?
One minute remaining.
Döşe var şuraya, döşe anasını satayım. Geleni geçeni pat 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 vursun, ne yapsın, dışarıya koyamadık ya. Dışarıya koysam zaten iki dakikalık ömrü olmaz onun. Baba. Bu ne oğlum ya? Turret'ı ilk defa kullanıyorum ben. Black Ops Cold War'da çok cool. Abi şaka mısın?
Thirty seconds remain.
Bu bu mu? Baba ben bunu çok kötü yere bağladım o zaman ya. Biz onu dışarı koyup oynayacakmışız.
Ten seconds remaining.
Baba on saniye kaldı. Bir kill alayım şu on saniyede be. Götün... Ah vuruldu vuruldu. Bir, bir şeye vuruldu orada da. Baba çok kötü oynadık be.
The mission is complete. Good work.
Kaç kere ölmüşüm? Ya baba hani neyse, daha çok daha iyi olabilirdik. Bak benim makine öldürdü son dakika, baksana. <laughs> Güzel lan, bok gibi yere yerleştirdim ama vurdu ya. Baba manuel olarak da kontrol edilmesi güzelmiş bak, ben yemin ediyorum onu bilmiyordum ya. Vallahi bilmiyordum. Ben hani Black Ops Cold War'u ben çok uzun süre oynadım. Black Ops Cold War'da da turret'ı yerleştirdikten sonra öyle manuel kullanım falan yoktu yani. O random bam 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 önüne geleni sıkıyordu yani. Ben bunu da öyle sanıyordum. F'yi görünce bir şaşırdım. Neyse. Neyse bir el daha oynayalım ya. Bu, bu sefer birinci olacağız ama baba vallahi bak hani yağ gibi aktı mı aktı. Bence çok keyifli bir oyun oldu da. Millet bayağı bir akmış gitmiş ya. Biz orada ne bileyim düellolara takıldık. Biz hep böyle bir versus bir attık. O sırada millet akmış gitmiş baba. Bu bölümün şanına bir Team Deathmatch daha yakışır yani.
Suyu da döktüm. Anasını satayım, nabzım yükseldi herhalde. Neyse baba, çok keyifliydi ya. Vallahi çok keyifliydi. Ya ben çok keyif aldım. İyi oynamasak da çok keyif aldım. Umarım siz de aynı keyfi almışsınızdır benden. Benim gibi. Ee, umarım güzel bir harita gelir bu sefer. Evet, geliyoruz lobiye. Scrap... Aa, baba, Scrap Yard'ın enfekte hali bu. Ya enfekte şeyleri sevmiyorum. Bak Tokyo'da hiç oynamadım. Tokyo'da bir yapabiliriz de abi Scrapyard gelecek ya. Baba ben o zaman lobiyi terk ediyorum çünkü Scrapyard akmaz abi. Scrapyard Team Deathmatch'te bence kesinlikle keyifli bir harita değil. Bir de onun virüslü hali belli ki bu. Bunu da sevmiyorum. Baba kıyamet mapleri nedir ya? Gerçekten kıyamet mapleri nedir? Nefret ediyorum, irite oluyorum kıyamet haritalarından. Yeni türedi bunlar da. Yeni güncellemelerle geldiler. Hani belli başlı haritaların kıyamet hali var. Rust'ın falan var işte, ne bileyim. Envai çeşit haritanın bir de kıyamet versiyonu var. Abi hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü çok noir bir havası var. Böyle yeşil, kırmızı, cehennem havası. Böyle karanlık bir atmosferi var o haritaların. O yüzden o haritalarda oynamak beni çok e, memnun etmiyor açıkçası. Ama şöyle bir iki bin dokuz Modern Warfare'ından e, haritalar düşerse baba Karachi gibi çok tatlı olur. Farm on sekiz geldi. Farm on sekizin de hastası değilim açıkçası. E, oyun da başlamış baba. Oyun başlamış. Ben başlamış oyuna girmem. Ben başlamış oyuna girmem. Geç olsun güç olmasın baba. Güzel bir harita gelsin. Tekrardan lobi aranıyor. Yani ben yemin ediyorum bak e, yıl iki bin on yedi on sekizlere kadar gerçekten iki bin dokuz yılında çıkmış olan e, Modern Warfare iki hala oynuyordum. Köpek gibi multiplayer'ını oynuyordum ve köpek gibi oyuncusu vardı. Ve yemin ediyorum dostlarım, o oyunun lobisinde şu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört çıkışlı Modern Warfare üç kadar beklemiyordunuz ya. Öyle bir dramatik bir gerçek de var gerçekten. Ya abi bu bekleme süreleri şaka mı ya? Ulan nasıl oyun bulamıyorsun? Ey Call of Duty, nasıl oyun bulamıyorsun ya? Kaç bin tane, kaç yani milyon var mıdır bilmiyorum ama kaç bin oyuncusu var acaba şu oyunun ya? Baba bak iki bin dokuz yılında çıkmış oyunu iki bin on yedide iki bin on sekizde oynarken diyorum bak. Anasını satayım, yine Farm on sekize geldik. Baba başka lobi mi yok ya? Başka lobi mi yok? Hey yavrum, başka lobi mi yok? Neyse bak, çıkışından yedi sekiz yıl geçmiş ve artık e, grafik olarak çok geride kalmış bir oyun olan Modern Warfare ikinin, hatta ben inanıyorum ki şu an bile şu Modern Warfare üçün serverlarıyla kapışır ya. Oyuncu sayısıyla kapışır ya. Ya hani oyuncu sayısıyla kapışamasın, o biraz absürt oldu da. Ya lobide bu kadar bekletmez bizi baba. Şak diye oyunu bulur. yüzde yüz eminim bak. yüzde yüz eminim. Ve Modern Warfare ikiye yıllarımı vermişimdir dostlar ya. Yemin ediyorum ne oynardım o Modern Warfare iki var ya, kral gibiydim ya. Rio geldi. Neyse Rio fena değildir baba. Rio fena değildir.
Rio tatlı haritadır. Aydınlık haritadır. Keyifli haritadır. Biraz camperlara açık bir haritadır ama olsun baba. Farm da güzel. Farmı da fena değildir benim nazarımda ama farmdaki oyun başlamıştı. Benim en nefret ettiğim olaylardan biri de işte bu tarz oyunlarda lobiye sonradan dahil olma. Bu abi tüm takım aynı anda başlasın istiyorum. Ben la oyuna bir giriyorsun, oyun zaten yarısına gelmiş yani, anladın mı? Neyse. Kaplamalarda bir hızlı yüklensin. Ben de yıllardır şu oyunu S S D'ye taşıyacağım, taşıyamıyorum. Onun da etkisi bu. Kaplamaların geç yüklenmesi. Oyun S S D'de yüklü olsa. Onunu avradını onu. Nick!
We've taken the lead.
İzleyeceğim bunu. Hmm, adam önceden görmüş bizi ama ya. Tepede olunca, yüksekte olunca beni önceden fark edebilmiş o. Benim öyle bir şansım yoktu aşağıdan. Adi köpek, ne yapıyorsun sen? Babacım ne oluyor lan? Çok azgın başladı rakip.
Throwing grenade!
Altıma sıçtım. Sonunda bir kill aldık yala. Kanka benim, bana sıkma. Ya şöyle birilerine arkacılık yapabilir miyim diye şu cepheye geldim ama. Düşman bu base'i bırakalı bir süre olmuş gibi.
Hostile U A V in the area.
Güzel, kapının ardından vurdum iti.
Threat neutralized. You're clear.
Yanlış yere fokuslanmışız. Ya kim attı o sisi ya? Ananı avradını ya. Gel.
Throwing grenade!
Baba ne oluyor oğlum ya? Bir anda var ya iki kişi bitiyor. Pezevenkler tekli dolanmıyor abi. Allah'ın belası Daft Punk geber.
Az önce katledildiğim yerdeyim.
Throwing grenade! Frag out! Reloading! Taking effective fire!
Ya baba sen ölmezsen ben nasıl ölüyorum ya? Aa vallahi bak ayar oldum, deli oldum ya. Bugün işler hiç tıkırında değil abi. Ananı avradını Nick. Oyun başında beni katleden headshot atan pezevenk o.
We've lost the lead.
Baba kuşların hiç affı yok. Bam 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 ateşliyorlar ya. Eleman dibim bak, üç kişi birden öldürüyor beni. Sağ üstte baksana, üç kişi. İt oğlu it. Geber. Bak arkasında yine biri var onun. O araba var ya, arabanın arkasında bir kişi daha var. Baba adamlar tek dolaşmıyor ya.
Dropped him!
Ay ananı avradını. Hala bak, hala arabanın önündeki de duruyor ya. Baba ne yapalım, o kanattan ilerleyeceğiz o zaman. İt oğlu it. İntikamımızı aldık. Sıra şundaki puştan intikam almakta. Aldım, onun da intikamını aldım. İt oğlu it seni. Ne oluyor oğlum? Ya baba bak, tam da birilerine damage'i vurduyduk aslında o noktada da.
The enemy is gaining ground. Push it back.
Artık işi biz de fanteziye döktük yani biraz. Yapacak bir şey yok.
Enemy U A V active.
Baba U A V açtılar, girme.
The enemy holds the lead. Clock ticking. Hostile U A V in the area.
Hay sokayım böyle timing'e ya. Vallahi sinir hastası olacağım ya. Yavşak öyle fırlama, aklımızı alıyorsun. Abim gel. Onlar toplu geziyor, biz de toplu gidelim. Gel ne olur gel. Neredesiniz ya?
Enemy U A V active.
Baba ben bu nick'ten ne çektim ya? Vallahi soruyorum size, bu nick'ten ne çektim? Push şöyle bir haritada A W P ile.
Taking effective fire!
Daft Punk. Geber. Ha siktir, ölmedi. Yalnız herkesin kili birbirine çok yakın.
Hostile U A V in the area.
Target down!
Ha siktir ya. Eğim eğim de zorlanıyorum ya.
Throwing grenade!
Allah kahretsin, yanlış tuşa. Beyler kusura bakmayın, bombamdan korkmayın. Tamam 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 tamam.
I'm hit! Reloading.
Friendly U A V online.
Solda geç gördüm. Ölmeden gördüm ama ona reaksiyon gösteremezdim ya. Güzel.
Enemy down!
İntikamımı aldım.
Taking effective Sniper's down!
Güzel. Üçlü geldi. Üçlü çok güçlü. Dörtlü çok daha güçlü.
That was close.
Friendly U A V on station.
Asiktir. Ah be, o da gelecekti be. Oğlum çok stresliyim var ya, bak stresi kaosu yönetmek lazım. Şu an hiç iyi değilim o konuda ya.
Friendly cluster mine planted.
I'm hit!
Şu Daft Punk iyi çekti lan benden.
I need medical! I saw the light there.
Ya siktir ya, o kuş da arabanın oradan vuruyorlar hep beni ya. Hep aynı yerden. Hep aynı hataya düşüyorsun bedeli olan.
one one requesting recon at this time.
U A V açalım hadi bakalım.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Anasını avradını, sincap gibi kaçıyordu puşt. Tuzak var.
Be advised, U A V is exiting the A O.
That could have been bad.
Puşt. Koordinatlı atıyor pezevenk bombayı.
Güzel güzel. Yandan geldiğini gördüm. Yemin ederim yandan geldiğini gördüm. Ama mua! Oyunun
Complete. Good work.
Oyunun birincisiyim. Vallahi oyunun birincisiyim. Skora bakın. Skora bakın. Kill eşit ama ben öndeyim asistten dolayı. O üç bin yetmiş beş, ben üç bin yüz seksen babacım. Oyunun birincisi benim. İyi toparladık. Son rahat dedi, iyi toparladık ama yemin ediyorum bak biraz da videonun hatırına bir de hani e, ikinci el iyi oynayacağım dedim ya. Biraz da ondan mütevellit gergindim. O kaosu iyi yönetemedim kendi iç dünyamda ama cık, koydum. Koydum. Koydum baba. Biraz sakin olsam var ya çok rahat bir dört kilim daha vardı yani fazladan. Ama gerilerden geldik. İyi de koyduk babacım. İyi koyduk. Sağlam koyduk. Her şey birincilik ya. Her şey hiç fark etmez. Her neyse sevgili dostlar. Bir Team Deathmatch videosu istiyordunuz. Bence çok da gıcırından bir Team Deathmatch videosu oldu. İki bölüm. İlkinde yine biraz fazla sendeledik ama ikincide o hak ettiğimiz birinciliği söke söke aldık. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.